Sungur, Aşık Veysel deyince aklına ne geliyor?
Şarkısı.
Hangi şarkısı?
Dost dost diye nice nicesine sarıldım. Benim sadık yarim kara topraktır. Beyhude dolandım ey, boşa yok.
Dolandım ey yar, boşa yoruldum. Benim sadık yarim kara topraktır, kara topraktır.
Benim sadık yar kara topraktır, kara topraktır.
Nice güzellere bağlandım kaldım, bağlandım kaldım. Nice güzellere yar bağlandım kaldım, bağlandım kaldım. Ne bir vefa gördüm.